Bilkent'te Tabiat Parkı var. Bilkent Hastanesi'ne çok yakın, şehir hastanesine. Orada o kadar güzel bir ortam var ki hem böyle aşırı derecede şehre çok yakın hem de şehirden çok uzak bir ortam gibi doğal oluşturulmuş. Aslında yapay bir göl ama doğal yollarla oluşturulmuş gibi görünüyor. Ve sessiz, sakin, insanların çok böyle akın etmediği bir yer. Bence herkesin gitmesi gerekiyor buraya. Özellikle benim anlattığım şeyleri seviyorsanız buraya kesinlikle gitmeniz gerekiyor. Size de iyi geleceğini düşünüyorum. Tek başınıza da gidebilirsiniz kafa dinlemek için. Birkaç kişi arkadaşlarınızla da hep beraber de gidebilirsiniz. Piknik de yapabilirsiniz. Tabii ki mangal tarzı bir şey değil de böyle hani atıştırmalık falan bir şeyler götürebilirsiniz. Buradan çıktıktan sonra motive hissedeceksiniz kendinizi ve çok deşarj olmuş hissedeceksiniz. Bana güvenebilirsiniz bu konuda. Kendinize iyi bakın.
Bak kaplumbağa da var.
Gel kızım gel.